Evet, yine işte ekranda çerez diyebileceğimiz, bedava soru diyebileceğimiz bir soru yapısı. Bakın bir önceki videoda ne yapmıştık? Kesirli işlem göstermiştik. Ö S Y M, hani hep böyle Ö S Y M diyoruz, öyle zor böyle zor ama adam Allah var şimdi bedava sorularda soruyor. İşte arkadaşlar o bedava sorulara bir örnek daha. Nedir? Ondalıklı işlemde kesinlikle bir tane soruyor. Bak bir tane kesirli işlem, bir tane ondalıklı işlem, attım bile iki tane soruyu cebe. Şimdi ekrandaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Hemen hemen ondalıklı ifade ile alakalı her şey var burada aslında. Şimdi bakın işleminin sonucu nedir diyor. Şuradan başlıyorum. sıfır virgül dokuzdan sıfır virgül dokuzdan hatta bu kalem patlayabilir birazcık. Başka bir kalemle yapalım. sıfır virgül elli ikiyi çıkarıyoruz önce. Bakın ondalıklı sayılarda çıkarma işlemi yaparken kesirli yazmana gerek yok. Virgülleri alt alta getir yeter. E bak dokuzdan sonra bir sayı yoksa oraya istediğin kadar sıfır yazabilirsin. ondan iki çıktı sekiz. sekizden beş çıktı üç. sıfır virgül otuz sekiz yaptı yukarısı. Şimdi aynı şekilde sıfır virgül altmış yedi ile sıfır virgül yirmi sekizi toplayalım mı? Toplayalım bakalım ne olacak? sekiz, yedi daha on beş, altı, iki daha sekiz, bir elde dokuz, sıfır virgül doksan beş mi yaptı? Bak buradaki toplama işlemini de yapmış olduk böylece. Seyret şimdi neler olacak. bir bölü sıfır virgül on altı çarpı <clears throat> sıfır virgül otuz sekiz bölü sıfır virgül doksan beş mi yaptı ifademizin eşiti? Şimdi bakın normalde bunları yine kesirliye çevirebilirsiniz. Ama bölme yaparken de ondalıklı sayılarda en güzeli pay ve paydadan eşit sayıda virgül kaydırmaktır. Bakın birincide sıfır virgül on altıyı virgülden kurtarmak için iki virgül kaydırdım, on altı. E yukarıda virgül kaydıramıyorum. Aşağıdan iki virgül kaydırdığım için yukarıdakinin sağına iki tane sıfır atıverdim. Çarpı. Şimdi geldim buraya. Yani virgül kaydıramadığım yerde sağına sıfır atıyorum. Yani aslında ben bu birinci kesri yüzle genişlettim. Ya olay bu. Gelelim ikinciye. sıfır virgül otuz sekizi iki virgül kaydırarak otuz sekiz yaptım. <clears throat> Aşağıdaki sıfır virgül doksan beşi de iki virgül kaydırarak doksan beş yaptım. Bak böylece ondalıklı mondalıklı hiçbir şey kalmadı. Şimdi bakın arkadaşlar sadeleştirmeler var. yüzü beşe böldün yirmi, doksan beşi beşe böldün on dokuz.
on dokuza böldün bir, on dokuza böldün iki. ikiye böldün bir, ikiye böldün sekiz. Yaptı sana yirmi bölü sekiz. Yani beş bölü iki mi sadeleşince? E şimdi bunu ondalıklı yazmanı istiyor. Paydası onun kuvveti olacak şekilde genişlet. Bu yirmi beş bölü on yapıyor. yirmi beş bölü on bir tane sıfır olduğu için burada iki nokta beş yapıyor. Cevabımız Edirne seçeneği yapıyor. O zaman bak toparlayalım. Toplama çıkarma yaparken kesirliğe çevirmene gerek yokmuş. İşte burada yaptığımız gibi virgülleri alt alta getirip normal yurdum toplaması çıkarması yapıyormuşuz. Bölme yaparken de kesirliğe çevirmemiz gerekmiyormuş. Pay ve paydadan eşit sayıda virgül kaydırıyormuşuz. E ondan sonra zaten soru bitiyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize iyi çalışmalar derim. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Evet, önce kalemi kapatmamı istiyor burada. Antika bir uygulama. Kapat.